Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Prenses Doğum diye adlandırılan ağrısız doğum hizmeti başladı. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde anestezi ve reanimasyon uzmanı Doçent Doktor Mehmet Duran, anestezi ve reanimasyon uzmanı Doçent Doktor Nezir Yılmaz, anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Fadime Tosun, anestezi ve reanimasyon asistanı araştırma görevlisi Doktor Perihan Berk'le kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Mehmet Can Nacar öncülüğünde bir ilk gerçekleştirilerek halk arasında prenses doğum olarak bilinen bir diğer adıyla epidural doğum yani ağrısız doğum hizmeti verilmeye başlandı.
Ha, şey düşmesin. Hı.
Maşallah.
Maşallah.
Bu doğum yöntemi sayesinde kadınların doğum esnasında yaşadığı sancıların önüne geçilerek daha konforlu doğum yapmaları amaçlanıyor. Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Mehmet Şirik, annelerle bebekleri serviste ziyaret ederek sağlık durumu hakkında bilgi aldı.
Ee, şey.
Doçent Doktor Mehmet Can Nacar, ilk etapta efektif hastalar seçilerek hastaların isteği doğrultusunda tıbbi endikasyon dahilinde epidural yani halk arasında prenses doğum olarak bilinen ağrısız doğum gerçekleştirmeye başladıklarını söyledi.
İlk etapta elektif hastalar seçilerek, e, mesai kavramları gözetilerek, daha sonra da yirmi dört saat esasına bağlı olarak, tabii hastaların da isteğine bağlı olarak ve tıbbi endikasyon dahilinde epidural doğum, halk arasında tabiri caizse prenses doğum şeklinde bir doğum e, işlemini hastanemizde başlatacağız.
Evet, evet, evet.
Bir aksilik olmazsa. E, hani tabii ki burada hocalarımın, e, doktor hanımların, asistan arkadaşlarımızın çok büyük emekleri, hizmetleri var. Doğumhane ekibimizin e, başta sizler olmak üzere tabii ki.
Evet, evet, evet.
E, umarım e, hani bu şekilde devam edecektir.
Doçent Doktor Nezir Yılmaz, ağrısız doğum sonrası daha konforlu bir şekilde anneleri taburcu ettiklerini aktardı.
Klinik olarak en çok kullanılan yöntem epidural kateter yöntemiyle, epidural analjezi yöntemiyle ağrısız doğum tabir ettikleri ya da halk tabiriyle prenses doğum dedikleri yöntem. <clears throat> Bu yöntemle birlikte hem annenin ağrıları azaltılıyor, daha rahat bir şekilde doğum tecrübesi gerçekleştiriliyor. Hem de işlem sonrasında hem hastanın taburculuğu hem yürüme zamanları falan daha kısa sürede daha konforlu bir şekilde gerçekleştiriliyor. Hem de bebek üzerinde de olumlu etkileri olmakta. E, kliniğimizde de artık gebelere bu anlamda e, bu hizmet verilebilmekte ve ağrısız doğumlar gerçekleştirilebilmektedir. Uygun hastalarda ve uygun koşullarda bu yöntemle e, hastalarımızın ağrısız bir şekilde doğumlarını gerçekleştirilmesi için hizmet vermekteyiz.
Son olarak söz alan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Mehmet Şirik de ekip olarak hastanede sağlık hizmetini geliştirmeye devam edeceklerini ifade etti.
Tekrar e, hem kadın doğum ekibimize hem anestezi ekibimize e, harcadıkları bu emek için teşekkür ediyorum. E, Gün geçtikçe hastanemizdeki sağlık kalitesini, hastalarımıza sunduğumuz hizmeti bir seviye daha üste çıkarmak için çabalıyoruz. Bu konuda arkadaşlarımız da elinden gelen emeği sarf ediyorlar. Vatandaşlarımıza da daha sağlıklı, daha konforlu sağlık hizmeti sunmaya devam edeceğiz inşallah. Tekraren ebe, hemşire, doktor arkadaş, bütün ekibe teşekkür ediyorum emekleri için. Çalışmalarda da biz her türlü destekte, destekte bulunacağız, yanlarındayız. Ekip olarak hastanemizde sağlık hizmetini geliştirmeye devam edeceğiz.
Başhekim Şirik daha sonra prenses doğum olarak bilinen ağrısız doğum yapan annelere geçmiş olsun dileklerinde bulunarak tebrik etti.
Bu ilk doğumunuz mu yoksa? İlk, İlk doğumunuz. Evet. Ee, tabii diğer doğum.